İyi günler avokado severler. Şu anda bir ay önce dikimini yapmış olduğumuz, yani dokuzuncu ayın ilk haftasında dikimini yapmış olduğumuz e, avokado bahçemizdeyiz. Antalya'nın e, Kadriye Belek e, Çakallık mevkiinde yapmış olduğumuz bir uygulama. Arkadaşlar ağaçlarımız şu anda çok güzel tutmuş vaziyette. E, burada e, bahçe sorumlumuz, buranın yetkili müdürü Adnan Bey ile beraberiz. Adnan Bey merhaba, kolay gelsin.
Merhaba. Sağ ol, teşekkür ederim.
Adnan Bey, nasıl ağaçlarımızın gelişmesi, Kaptan Tarım'dan aldığınız ürünler nasıl, beğendiniz mi efendim?
Ağaçları çok memnunuz şahsen. Ağaçların durumu da iyi. Bir hafta yani bir ay olmadı. Ayağı çok güzel gelişmiş yani.
Çok güzel sürmeye başladı. Adnan Bey'in de bakımı gerçekten çok iyi. Adnan Bey, kaç günden kaç güne sulama yapıyorsunuz burada?
İlk başlarda üç günde bir suluyordum. Şu an beş günde bir. Yeterli oluyor.
beş günde bir sulama yapıyoruz.
Evet.
Yeterli oluyor. Hava sıcaklığı düştü. Arkadaşlar bir bakın Adnan Bey'in sorumluluğu olan yere. Şu anda burayı Mersinli çok değerli bir iş adamımız Mehmet Can Bey'e yaptık. Ee, bu bahçe gerçekten buranın en büyük bahçelerinden bir tanesi.
Hepsi filiz açmış.
Binin üzerinde fidan var. bin yüz tane fidanımız var burada. Dikili avokadomuz var arkadaşlar. Bakın ağaç dikilmiş, bir ay olmuş ve şuradaki yeni filizi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu ağacın artık saçağını e, bahçemizin toprağıyla birleştirdiğini gösteriyor. Yani tüp, tüpten çıktıktan sonraki dönemde toprak e, toprağa saçağını salmış ve hızlı bir şekilde gelişiyor. Yaklaşık bir metre boyunda olan e, fidanlarımız. Sırayla hepsine bakacağız şimdi sizinle beraber. Oo, çok güzel. Adnan Bey bu çok daha güzel açmış. Bakın arkadaşlar, dikimden sonra ağacınızda şu yaprakları görüyorsanız gerçekten sağlıklı ve kaliteli bir fidan aldığınızı göstermektedir. Kaptan Tarım'dan aldığınız bu fidanlar e, Bacon, e, Fuerte, Hass, Ettinger, Zutano, Pinkerton, Clifton, Woods, Reed gibi e, bütün çeşitlerden olabilir. Bu bahçemize de üçlü bir çeşit yaptık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir bahçe. Antalya'nın en büyük bahçelerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi şöyle sırayla avokadolarımızı geziyoruz. Verimlerine bakıyoruz. Tüllemeleri gerçekleştirdik. Adnan Bey bizzat ilgilendi. Arkadaşlar bakın üst taraftaki şu yaprakların tamamını yeni açmış. Bu ne? Alttaki bakın filizleri Adnan Bey şu anda filizleri koparıyor. Bakın fazla yaprakları alt taraftaki aşının üstündeki yapraklardan bir kısmını Adnan Bey koparıyor. Neden? Gövdenin kalınlaşmasını istiyoruz arkadaşlar. İkinci yılında bu ürünler toprağın verimi ve bakımından dolayı yukarı doğru çıkacaklar. Gövdeyi bu arada kuvvetlendirmek istiyoruz. Evet arkadaşlar bakın hem ot mücadelesini yapıyoruz. Sulandığı için ot mücadelesi de gerekiyor. Hem ot mücadelesini yapıyoruz hem de alttaki yaprakları alıp gövdeyi kuvvetlendiriyoruz. Ee, Mehmet Can Bey'e hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bereketli olsun diyoruz. Allah nice bahçeler kurmayı ve bol kazançlar sağlamasını nasip etsin kendisine. Adnan Bey, size de bakımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Avokado severler Kaptan Tarım'ı izlemeye devam edin. Avokado fidanı için bizlere ulaşabilirsiniz. on iki ay boyunca avokado fidanlarımızı bizden alabilirsiniz. Teşekkür ederiz.